Merhaba, ben Mustafa. B iki seviye Daily Turkish Video Podcast'e hoş geldiniz. Hadi başlıyoruz. Yeterince su içiyor muyuz? İnsan vücudu fonksiyonlarını sağlıklı şekilde sürdürebilmek için düzenli olarak suya ihtiyaç duyar. Su tüketimi hücrelerin yenilenmesinden sindirime, toksinlerin atılmasından vücut sıcaklığının düzenlenmesine kadar birçok biyolojik işlevde rol oynar. Ancak modern yaşam tarzı birçok insanın yeterli miktarda su içmesini engelliyor. Kahve, çay, gazlı içecekler gibi sıvılar suyun yerini tuttuğu zannedilse de bu içecekler çoğu zaman susuzluk hissini gidermez ve vücutta tam tersine sıvı kaybına da yol açabilir. Su içme alışkanlığı yalnızca fiziksel sağlık için değil, zihinsel performans açısından da oldukça önemlidir. Araştırmalar, yeterli su içmeyen bireylerde dikkat dağınıklığı, hafıza sorunları ve karar verme süreçlerinde yavaşlama gibi zihinsel sorunların görülebildiğini göstermektedir. Ayrıca cildin elastikiyetini koruması, böbrek fonksiyonlarının düzenli çalışması ve metabolizmanın sağlıklı kalması için su olmazsa olmazdır. Kronik su eksikliği uzun vadede ciddi sağlık problemlerine yol açabilir. Günümüzde birçok insan susama hissi ortaya çıkmadan su içmeyi ihmal etmektedir. Oysa susamak vücudun su ihtiyacının geç bir göstergesidir. Bu nedenle önleyici sağlık anlayışıyla hareket etmek, yani düzenli aralıklarla su içmek çok daha doğrudur. Günlük su ihtiyacı bireyden bireye değişse de yetişkin bir insanın ortalama iki iki buçuk litre su içmesi önerilir. Fiziksel aktivite sayesinde hava koşullarına ve kişinin sağlık durumuna göre bu miktar artabilir. artabilir. Örneğin sıcak yaz günlerinde veya spor sonrası bu ihtiyaç daha da yükselir. Su içmeyi alışkanlık haline getirmek için bazı stratejiler kullanılabilir. Akıllı telefonlara hatırlatıcı uygulamalar kurmak, gün içinde görünen yerlere su iç notları asmak ya da masa başında çalışırken sürekli bir su şişesi bulundurmak bu alışkanlığın gelişmesini kolaylaştırabilir. Ayrıca sabah kalkınca ve her öğün öncesi bir bardak su içmek de hem sindirimi destekler hem de düzenli içme alışkanlığı kazandırır. Kısacası su içmek basit ama etkili bir sağlık yatırımıdır. Evet, burada Türkçe ve İngilizce kelimeler.
Lütfen kontrol edin ve soruları metne göre cevaplayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar ve bol bol su içmeyi umarım unutmuyoruz. Hoşça kalın.